Belgeli Yorum'dan herkese iyi akşamlar. Yine çarpıcı bir haberle birlikteyiz. Bir değil aslında, birden çok haberle birlikteyiz. Ama hemen e, Twitter hesabımdan paylaştığım bir şeyi burada da duyurmak istiyorum. Metin Cihan biliyorsunuz gazeteci dostumuz Nurettin Canikli ile ilgili haberler yapıyor ve bu haberler neticesinde Twitter hesabı askıya alındı. E, bunu duyurmamı istedi. Ayrıca haberlerine YouTube'dan ve çeşitli mecralardan da devam edecek Metin Cihan, bunu iletmek isterim. beş milyondan dört bin kişiye düştüler. Dar açı objektifle durumu kurtarmak istediler. Kitlemi evde zor tutuyorum açıklamasından Saraçhane yalnızlığına Erdoğan. Erdoğan bir yol arıyor açıkça ama bu yolu bulamıyor. Soylu ve M H P planı yapıyor. Bakın bu çok önemli. Bunu şirketler üzerinden yapılan operasyonlar üzerinden anlatacağım. Gruplara operasyonların, e, yapılan operasyonların bir anlamı olması gerekiyor. Öyle temiz toplum filan operasyonları değil bunlar. Bu operasyonların iki anlamı, iki sayi, iki amacı var. Erdoğan Soylu ve Bahçeli ile yola devam etmeye- edemeyeceğini biliyor. Ama onları tasfiye etmekten de çekiniyor. Bunun yerine başka bir plan kuruyor. İçlerini boşaltıyor, etkisizleştiriyor. Bir de tabii Peker nerede sorusu çok sık sorulmaya başladı. Bu konuya ilişkin de bilgilerimi aktaracağım. Yayına başlamadan önce Metin Cihan'la ilgili hatırlatmamızı yaptık ama klasik hatırlatmamızı da yapalım. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi bu yolu birlikte yürüyoruz. Bu yolu birlikte yürümeye devam edeceğiz. Aslında haber çok önemli ama e, haberin ötesinde de artık A K P iktidarından, artık Türkiye'yi yöneten bu çetelerden kurtulmamız gerekiyor. Bu açıdan baktığımızda da bu haberlerin önemini siz benden daha iyi biliyorsunuz, daha iyi kavruyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, başlayalım. Tarih yedi Ağustos iki bin on altı idi. on beş Temmuz darbesinin hemen sonrasıydı. Yenikapı Meydanı'ndaki mitinge beş milyon kişiyi toplamıştı Erdoğan. Bu arada çok eleştirdiğimiz bir C H P tavrı vardı. Eklemlendiler bu noktada ve Türkiye Erdoğan'ın kandırmasıyla geri dönüşü olmayan, geri dönüşü daha doğrusu çok zor olan bir viraja girdi. Ee, miting alanına o gün, yani iki bin on altı yılında e, ulaşım için yedi binin üzerinde otobüs gönderilmişti. iki yüzün üzerinde tekne ve on vapurda ücretsiz hizmet vermişti. Miting sırasında bu çok ilginç bir durum. E, anlatacağım neden ilginç olduğunu. on beş bin polis de görev yapmıştı. seksen ilde de dev ekranlar kurulmuştu. Bu ekranlardan canlı yayınlanmıştı miting. Bundan iki gün önce yapılan miting fos çıktı. on beş Temmuz mitingiydi yine. Saraçhane'de gerçekleştirildi. Bunun önemli bir nedeni vardı. A K P kurmayları iktidardaki oy kaybını biliyorlar. En çok alanda karşılığı olduğunu görüyorlar, anlıyorlar. Erdoğan e, e, Yeni Kapı'da rezil olmak yerine günü kurtarmaya ikna edildi. Bu çok önemli bir durum. Erdoğan Yeni Kapı'da mitingin olabileceğini düşünüyordu ama danışmanları bunun kesinlikle mümkün olmadığından emindi. Bu nedenle Saraçhane'ye ikna edildi. Erdoğan beş bin kişiyi ancak toplayabildi ve çok büyük bir prestij kaybetti. Yani bu şöyle bir şey değil. Bir e, futbol e, maçı yapıyorsunuz ve taraftarınız maça gelmiyor. Bu böyle bir şey değil. E, güven sarsılıyor ve güveni sarsılan kişilerin önemi de büyük. E, sadece burada değiliz dedi. Her şehirde toplandık dedi. Böylece boş meydana bahane bulmaya çalıştı. Ama bunu kimse yemedi. E, çünkü e, kıyaslamalar yapıldı. Halkın coşkusunun düştüğü çok net olarak ortaya kondu. E, bunu söyledi Erdoğan ama bu bürokrasi, parti teşkilatı, hatta artık kolluğun bile diken üstünde olmasına engel olamadı. Olamıyor, olamayacak da. E, herkes bu düzenin, yani bürokrasi bu noktada önemli, emniyet, kolluk önemli, yargı önemli. Artık bu düzenin böyle e, sürmeyecek olduğunu biliyor ve sonumuz ne olacak telaşını yakından hissediyor. E, bakın e, yakın zamanda bir başka bir şey daha olmuştu. Bu miting çok önemliydi. Neden? Birkaç nedeni vardı. Erdoğan'ın üç Temmuz'daki Bursa mitingiydi bu da. Bu da iptal edilmişti. A K P Bursa Milletvekili Ref, e, Refik Özen de e, o dönemde şunu söylemişti. Erdoğan soğuk algınlığı aldı. Oysa bu da gerçeği yansıtmıyordu. Yani Erdoğan soğuk algınlığı falan kapmamıştı. Başka bir şey vardı. Mitingden önceki günlerde Sedat Peker çok önemli açıklamalar yapmıştı. Bu e, önemli, kritik bir noktaydı. Bu açıklamalarda neler söylemişti? Bunu hatırlatmak isterim. Ee, en başında, Erdoğan'ın en başından beri yol yürüdüğü ve A K P'nin ilk dönemlerinde bütün kirli işleri organize eden Ve Erdoğan cezaevine girmeden önce cezaevine giren Hasan Yeşildağ ismini vermişti ve Hasan Yeşildağ çok kritik bir mesele üzerinden anlatmıştı. Burada önemli bir nokta vardı. Evet, çok önemli bir nokta vardı. Peker Yeşildağ adını geçirince Deyusu Ekber diyor. Bunun bir anlamı var şimdi. Deyusu Ekber kim? Buna bakmamız gerekiyor. Deli İbrahim döneminde padişaha gönül ilişkileri konusu bile dahil olmak üzere her türlü yardımı yapan, her türlü kolaylığı sağlayan kişi. Burada şimdi önemli bir şey var. İşte e, Bursa mitingi Erdoğan'a bu açıdan Sedat Peker e, tarafından, yani miting olacak diye Sedat Peker bu mesajı vermedi ama Sedat Peker'in anlattıklarıyla önemli bir mesaj aldı Erdoğan ve bu Erdoğan'ı hasta yaptı. Bursa mitingine buradan bakmalı. Erdoğan e, Peker'in bu vurgusundan o videoya çekmeye başlayınca konunun en baştan başlayacağını ve çok hassas noktalara uzanacağını anladı. Soğuk algınlığı değildi yani mesele. E, daha ge- e, geçici ama büyük bir rahatsızlık geçirmişti. Bakın tekrar ediyorum bu ifadeyi. Kamuoyunda konuşuldu, kamuoyunda iddia edildi. E, soğuk algınlığı değildi, geçici ama daha ciddi bir rahatsızlık geçirmişti. Hem özel hem tüzel hayatının ifşası endişelerini katlamıştı. Bir de üstüne bomboş Bursa alanını görünce sinirleri de sağlığı da iyice gerildi ve saraydan günlerce çıkamadı. Mesele tam olarak buydu. Şimdi bakın, e, hiç durmadan düşen oylar var. İşte seçim yaklaşıyor, telaşı var bir yandan da çok sıkıntılı bir dönem. Oylar düşerken seçim yaklaşıyor. Bu Erdoğan'ı hasta ediyor. Arada Sedat Peker kafasını kaldırıyor, bir şeyler söylüyor. Bu onu zorluyor ve e, Erdoğan açıkçası telaşa sürükleniyor ve bu telaş onda kritik hamleleri düşünmesine yol açıyor. Doğrusu önemli hamleler de yapıyor Erdoğan. Pragmatik bir siyasetçi, e, kurt bir siyasetçi, o hamleleri biliyor. Fakat şunu da ilave edelim, eski gücünden hem alanda gördüklerimizden hem tabanda gördüklerimizden eski gücünde değil. Elbette yorgunluğu da var Erdoğan'ın, çok yıprandı. Şimdi Erdoğan sadece seçmeni elde tutmak için bir program yapmıyor. Başka programlar da yapıyor. Ne bu programlar? Aynı zamanda Amerika ve Avrupa'ya e, e, Sezgin Baran Korkmaz, savaş suçları, IŞİD'e e, ilişkin hiçbir zaman kapanmayan savaş, silah, petrol suçları ve Reza Zarrab konularında da rüşvet vermek zorunda kalıyor. E, yola benle devam edin diyor ve dosyalarımı sümen altı edin diyor. E, ülkeyi de bu anlamda peşkeş çekmeye ve her türlü anlaşmaya açık pozisyona getirmeye de mecbur ediyor. Yani bizim geleceğimizi de Erdoğan bir biçimde çöpe atmak için elinden geleni yapıyor. Fakat artık bunlarda da zorlanıyor. Yani Erdoğan sürekli dosyalarının sümen altı edilmesini istiyor. Sürekli buralardan bir pazarlık kurulmasını istiyor. Mesela sürekli bir yerde savaş çıkarıp bunun için tavizler vermek istiyor. Savaşı iç kamuoyunda malzeme olarak, kutuplaşma malzemesi olarak kullanmak istiyor. Ama bu dış ilişkiler bakımından da sürdürülebilir ve artık çok rahat götürülebilir bir mesele olmaktan da çıkıyor yavaş yavaş. Bunu da ifade edelim. Yani Erdoğan ne yaparsa yapsın, ne yapmaya çalışırsa çalışsın, görünen şu ki bu gemi artık çok zor yürüyor. Hatta bu gemi batıyor. Her geçen gün su alıyor. Saraçhane'de toplanan dört beş bin kişilik e, kalabalıkta bu çöküşün şifreleri konusunda çok önemli bilgileri bize veriyor. Yeterli ipucunu veriyor. iki bin on altı Yenikapı mitingi, neden o polisleri söyledim? Sadece on beş bin polis görevi yapmıştı. Bakın, Yenikapı mitinginde o beş milyonluk mitingde on beş bin polis görevi yapmıştı. Yani Saraçhane'deki kişi sayısının, o iki gün önce toplanan kişi sayısının neredeyse e, dört katı kadar polis e, Yenikapı'da bulunmuştu sadece. Bu da çok önemli bir e, durum. Erdoğan artık açıkçası hedef kitlesini de kaybediyor. Bunu da görüyoruz. Bunu da anketçi dostlarımızdan, anket e, firmalarından alıyoruz. Ve her seferinde onlara da danışıyoruz. Evet, Erdoğan'ın artık sandık karşılığı da kalmıyor. Artık evde tutamadığı yüzde ellilik bir kitle yok. Artık FaceTime'la sokağa çağıracağı milyonlar yok. Ne var? Saraçhane'deki beş bin coşkusuz taşıma kalabalık var. Ee, Erdoğan bunların farkında ama bunların farkında olsa bile işte güç böyle bir noktaya taşıyor insanları, güç böyle yerlere itiyor. İnanmak istemiyor buna. Yani bu duruma inanmak istemiyor. O nedenle yakın siyasi çevresince sürekli telkin, sürekli teskin ve sürekli ikna edilmeye çalışıyor. Şu soru var tabii aklımızda. Seçim dönemi mitingleri yaklaşıyor. Onun açısından gerçekten bu dönemde çok kritik ve çok zor olacak bize göre. Parti kadroları büyük bir kırılma ve gerçekten de büyük bir korkunun eşiğinde. Bürokratlar ne yapacağını bilmez halde, artık kimse oyunu kaybedeceği belli bir kişiyle yola devam etmek istemiyor. Fakat burada kendileri açısından da çok sıkıntılı bir durum var. Kimin? Bürokratların, işte bürokrasinin, yargının içine ne alıyorsa e, şimdiye kadar e, bu kişiyle e, oyun oynadılar, yol yürüdüler. Bu geçmişteki bedelden nasıl kurtulacağız sorusunu da kendilerine soruyorlar. Elbette hala Erdoğan'dan bir korku iklimi de hakim. O yüzden bürokrasi biraz kıpırdansa da e, bu nedenlerden ötürü hala ağır aksak çalışmaya devam ediyor. Geçen hafta o haberi yapmıştık. İşte yargıda bir hareketlenme var. H K P'nin e, Sedat Peker'in yedinci videosu için yaptığı suç duyurusu ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bunu işleme koydu. Bunu duyurmuştuk. Buralardan biraz bakmak lazım meseleyi. Artık sadece bürokrasinin de kafası karışık değil. Bunu da net görüyoruz. Siyasetin içinden görüyoruz, Erdoğan'ın hallerinden görüyoruz, dolmayan kitlelerden görüyoruz, ard arda yapılan yanlışlardan görüyoruz. Aslında aparatların birbiriyle savaş halinde olmasından görüyoruz. E, bürokrasinin de kafası karışık. Kollukta ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de benzer kafa karışıklıkları ve endişeler var. Somut nedenler üzerinden kuracağım şimdi meseleyi. Neler olduğunu da anlatacağım. İktidar sadece hızlı bir serbest düşüşte değil, aynı zamanda da az önce söylediğim gibi tüm aparatları arasında da artık gözle görülür bir kavga var. Nasıl bir kavga? Ee, elbette halkın yararına olmayan mafyatik bir çekişme bu. Süleyman Soylu ile Erdoğan arasında bir kavga var. A K P ile M H P arasında itişme sürüyor ve Erdoğan bir makas değişikliğinin de bu kavgalar üzerinden sinyallerini her fırsatta veriyor. Anlayana da bu iş çok net görünüyor. E, iki operasyon bize bu konular hakkında çok önemli bilgiler veriyor. Operasyonlardan biri Demir Yumruk Operasyonu, diğeri de Sarallar Operasyonu. Şimdi bu operasyonları biraz daha anlatalım. E, Demir, Demir Yumruk Operasyonu Ankara merkezli yapıldı. Üç büyük demir çelik grubuna yönelik bir operasyondu. Bu yüzden bu ismi aldı. on dört fabrika, doksan beş iş yeri basıldı. Yüzlerce araç, işte gayrimenkul, e, ev, arsa ne varsa el konuldu ve şu söylendi. Üç büyük fabrika çetelere geçti. yirmi beş milyar liralık bir e, para kamuyu zarara uğrattı. Yani yirmi beş milyar lira kamunun e, cebinden çıktı. Fakat tabii ki bu para, bu servetler çok daha büyük demir çelik e, endüstrisini göz önüne aldığımızda çok daha büyük yerlere uzanıyor. Şimdi üç yüz kişi bu operasyonda gözaltına alındı.
Üç önemli kişi de cezaevine gönderildi. Bu kişilere bakalım. Bu kişiler üzerinden meseleyi anlatmaya çalışalım. Biri Erol Evcil'di. Erol Evcil'i şu şekilde biliyoruz. İşte zeytincilikle başlayan bir kariyer vardı. Alaaddin Çakıcı ile yolları kesiştikten sonra zıvanadan çıktı. Belki de zıvanadan çıkmaya yol arıyordu Erol Evcil. Sonrasında Nesim Malki cinayeti başta olmak üzere birçok e, karanlık çete olaylarının merkezinde yer aldı. Ayrıca bu operasyonda başka kim var? Hemen söyleyelim. Hüseyin Er Yılmaz ve Melih Karabacak da bu operasyon kapsamında tutuklandı. Şimdi bunlar kim ve ortak özellikleri ne diye sormak gerekiyor. Hemen de cevabı vermek gerekiyor. Bunlar ülkücü kökenli. Ülkücü kökenli olmaları ortak özellikleri. Başka bu ülkücülük meselesini biraz daha açalım. M H P'nin finans kaynakları olarak da faaliyet gösteriyorlar bu kişiler. Yani başından beri, epey öteden beri M H P'yi finansal olarak destekliyorlar. Şimdi burası önemli tabii. Operasyon emrinin bizzat Erdoğan tarafından verildiği dile getiriliyor. Erdoğan'a yakın bir savcı tarafından düğmeye basıldığı söyleniyor ve e, biliniyor. Ancak e, bilgi önceden de sızıyor. Şimdi burada da bu çetelerin birbirleriyle, yani çetelerden kastım iktidar çetelerinin elbette birbirleriyle savaşlarını da görebiliyoruz. Ee, servetin de küçük bir bölümünün ele geçirildiğini söyleyelim. Buradaki servet çok daha büyük. Bir diğer operasyon, bir diğer operasyon da İstanbul'daydı. İstanbul merkezliydi. Ee, ve e, Tümer, operas-, e, Tümer Operasyonu e, ismini aldı. Süleyman Soylu'ya çıkıyordu bu operasyonda. Dosyanın yine önemli isimleri vardı. Sarallar Grubu operasyonu olarak da geçiyordu ve organize suç örgütü e, lideri olarak bilinen Alaaddin e, Saral adıyla anılan İlyas Saral'a uzanıyordu. Sarallar olarak dediğimiz gibi biliniyordu bu örgüt. İstanbul merkeziydi ama Yalova, Kocaeli, işte Manisa, Muğla, İzmir, yani Sakarya, Trabzon, çok fazla şehirde de yapıldı bu operasyon. Tekirdağ var tabii bunların içinde, Samsun var, Artvin var ve beş yüz polis katıldı bu operasyona. Eş zamanlı olarak yapıldı. yüz on yedi kişi gözaltına alındı ama burada da ilginç bir nokta var. E, bu dosya Sarallar olarak geçiyor fakat sadece yiyenler bazında Sarallar var. Bu noktada da bir şüphemizi dile getirelim. Önceden acaba Sezgin Baran Korkmaz e, misali, S B K e, misali bir sinyal mi verildi? Kim tarafından? Elbette Süleyman Soylu tarafından bir bilgi mi sızdırıldı şüphesini de buraya koyalım.
Bir ilginç nokta daha var. Bu operasyonun içerisinde ülkücüler var. Üstelik de partili ülkücüler var. Şimdi bu da bize bir şey söylüyor. Ve Saralların öteden beri de aslında Süleyman Soylu'yla tanıştığı, aile bazında da görüştüğü ifade ediliyor. Bunun ötesinde de yine söylenen şu, bunu bir yerden de teyit edeceğiz şimdi. Süleyman Soylu'nun finans ayağı Sarallar. Şimdi sanıklardan e, Harun Aydın ve Ali Özoğul, Özoğurlu, evet Özoğurlu, e, iki bin on yedide bir telefon görüşmesi yaparlar. Bu telefon görüşmesinde Harun Aydın Ali e, Özoğurlu'ya şunları söyler. Çok ilginç ifadeler. Der ki bu Süleyman Soylu diyorlar baba işte diyor yani. Süleyman Soylu e, K üç nokta e, çocuğu daha bir buçuk ay öncesinde böyle bir durumumuz vardı diyor. Sarallar e, Süleyman Soylu'ya büyük para indirmişler diyor. Süleyman Soylu üzerinden bürokratlara, bürokrasiye, emniyete baskı yaptığını söylüyorlar diyor. Yani bir buçuk ay öncesinden de bu operasyon biliniyordu diyor ve paranın indirildiğini söylüyor. Biz söylemiyoruz yani, iddianamede geçen şey bu, buradan kuruyoruz. Anladığımız ne? Anladığımız şu: Erdoğan Soylu ve Bahçeli'ye bu mafyatik gruplar üzerinden operasyon çekiyor. Peki burada bir soru sormamız gerekiyor. Neden böyle bir şey yapıyor? Çünkü her ikisiyle de artık yürüyemeyeceğini, çalışamayacağını, oylarının bu açıdan da çok zarar gördüğünü, tırtıklandığını görüyor. Fakat onları tasfiye etmesi de imkansız. Burada da niye diye sormamız lazım. Çünkü Süleyman Soylu konuşurum mesajı veriyor. Bahçeli ise yine yüz seksen derece dönüp meydanlarda konuşabilir. Bahçeli böyle mesajlar vermiyor ama Bahçeli'nin ne yapabileceğini aşağı yukarı biliyoruz. Erdoğan'ın yani o metal yorgunluğundan söz ediyoruz artık, o güç kaybından söz ediyoruz. E, yaşlanıyor bir yandan da, Erdoğan'ın ikisiyle de uğraşacak durumu yok. Bu nedenle ne yapıyor? Altlarını oyuyor, finans ayaklarını kırıp etkisizleştirmeye çalışıyor, içlerini boşaltıyor. Ama her ikisinden de e, bu istediği kıvama geldiklerinde seçim sonuna kadar da yararlanacak. İşte burada e, M H P'nin yüzde altılık bir oyu var. Süleyman Soylu'ya yaptırabileceği henüz pek çok iş var. E, ama kendi kişisel hesaplarında onların etkisizleşmesi, artık yönetimde böyle çok da söz sahibi olmamaları gerekiyor Erdoğan'a göre.
Aldığımız duyumlara göre Ankara Emniyetinde yeni bir birim kuruluyor. Bu da bu meseleye dahil. E, maliye merkezli çok büyük bir hareketlilik var. Emniyet Müdürü Servet Yılmaz, Süleyman Soylu ve Sadık Soylu ayağının kırılması ihtimalinden söz ediliyor. Bu kişileri net olarak tanıyorsunuz. Ee, Sadık Soylu, Süleyman Soylu'nun eli e, Ankara'da ve bütün işlerini onunla beraber yapıyor. Servet Yılmaz da Emniyet Müdürü olarak onlarla çalışıyor. Türkiye'nin haline bakın, gerçekten çok ilginç bir durumdayız. Polislerin tasfiye edileceği söyleniyor. Yenileri gelecek deniyor. Süleyman Soylu bu sayede daha da etkisizleşecek, anladığımız bu. Bu e, babalar operasyonu gibi bir operasyon. Bu operasyonların işte bu tasfiyeler üzerinden emniyette olacağı filan söyleniyor ve temiz toplum mesajları verilebilir e, bunlarla ilgili. Hayır, temiz toplum filan değil. Bunlar da tıpkı yeni gelecek operasyonlardan söz ediyorum. E, S B K gibi Sarallar ya da e, demir çelik mevzusunda olduğu gibi çökme operasyonları olacak. Yani çökenlere de çökme operasyonları olacak. Finans ayaklarını kırma operasyonları olacak. Sonra onlara da çökülecek. Bu iş böyle sürüp gidecek. Artık Türkiye ne yazık ki bu seviyede. Bu isimler de sağladıktan ve Soylu ile M H P'ye ilişkin finans bağları kesildikten sonra bu kişiler de cezaevinden çıkarılacaklar. Biz uzun zamandır hep böyle ilişkilere tanık olduk. Erdoğan tüm bu özet kapsamında e, bagajını boşaltmaya çalışıyor. Yani bu çok kolay bir mesele değil. Neden? E, bu e, emniyetten anlattık, yargıdan anlattık. T S K'dan da anlatalım. T S K'da da çok büyük rahatsızlıklar var. Yani bunu şöyle söylemiyorum. Zaten içini açtığımda göreceksiniz. Bu bir darbe göndermesi falan değil. E, yedi Temmuz'da e, Duhok'ta bir çatışmada iki asker yaşamını yitirdi. N K isimli özel kuvvetlere mensup e, bir askerin ölümü kamuoyundan gizlendi. Biliyorum ki bu haberi yaptığım için başıma yine dert açılacak, yine soruşturma açacaklar ama kamuoyuyla buluşturmak durumundayım bu haberleri. E, hatta bu asker konusunda e, kulağımıza gelenler, anlatılanlar çok daha sıkıntılı. Bu askerin cenazesine bile sahip çıkılmadı. Kamuoyundan gizlenmesi bir kenara, cenazesi bile alınmadı bu askerin. Hala çatışma bölgesinde ve P K K'nın elinde bu askerin cenazesi. Evet, askerler bu nedenlerden dolayı, yani bu neyin operasyonu kardeşim? Biz yıllardır operasyon yapıyoruz. B K, Vatan, Millet, Sakarya, ama bu neyin operasyonu sorusunda artık karşılığını bulmaya çalışıyorlar kendi yaşamları üzerinden. Yani nasıl rahatsız olmasınlar? Bir yandan asker, bayrak, vatan, millet, Sakarya diyorlar.
O e, dolduramadıkları alanlardan, e, diğer yandan da askerin alınması için çaba bile harcamıyorlar. E, bu soruları artık askerde soruyor ve sorular büyüyor. Kendi bekanız için gençleri ölüme sürükleniyor, sürüklüyorsunuz diyorlar. Cenazelerini bile almıyorsunuz üstelik diyorlar ve kamuoyundan da bu işleri gizliyorsunuz diyorlar. Dolayısıyla hem A K P'nin, M H P'nin kendi içerisindeki rahatsızlıkları hem de A K P'nin uzun zamandır çalıştığı bürokratlar, işte yargı, onun ötesinde T S K ve kolluk kuvvetleri artık olanlardan son derece rahatsız görünüyorlar. Yani e, şöyle diyebiliriz aslında, göklerden gelen bir emir vardı diyorlar. Ama göklerden gelen emir artık şu seviyede, bu gemi artık batıyor. E, temennimiz çok net, batarken Türkiye'yi de batırmasa bari. E, söz verdiğim üzere e, Sedat Peker konusunda da kısa bir bilgilendirmeyle mevzuyu noktalayalım. Pazar günde çok fazla benle muhatap olmayın haberler konusunda. Peker nerede soru soruluyor. Çok fazla böyle soru geliyor. E, Peker'in nerede olduğunu aslında herkes e, biraz yani e, bir buçuk yıldır bu e, durumu, Peker'in paylaşımlarını, sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu paylaşımlar üzerinden yasak koymasını göz önüne alarak e, aşağı yukarı bir bilgi sahibi olabilir. E, bizim anladığımız Peker'e yine bir kota konulmuş e, durumda. Bu paylaşımları çok fazlalaştırdığı, çok yoğunlaştırdığı için ne demiştik? E, aylar önce işte bu e, devlet, e, Birleşik Arap Emirlikleri ve Peker arasında bir e, ip oyunu var. Yani biri ipi biraz daha gerginleştiriyor. İşte Türkiye'den bir mesaj geldikçe öbürü biraz daha çekiyor. Ama şunu biliyoruz ki yakınlarından aldığımız bilgiler, ifade edilenler, e, sağlık durumunda herhangi bir problem yok. Sedat Peker'in Sedat Peker ifşalarını ilk fırsatta yapmaya devam edecek. Ama şu anda bir kota olasılığının olduğunu e, burada görüyoruz. E, Sedat Peker konusunda da durum bu. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, görüşmek dileğiyle herkese sevgiler.